Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle beraber Fortnite oynayacağız. 150 like demiştim ama dayanamadım. Şimdi başlıyoruz. Hemen kameramanımız yaklaşabilir. Arkadaşlar bu kanaldaki ilk videom. Beğenirseniz devam edeceğim. Şöyle çıkalım maçımızdan. Arkadaşlar bugün 100 yani iki maç Blitz Royale oynayacağız. 5 dakikalık olanı. Ben şu an 112 seviyeyim. Gelebilirsin buraya kamerama. Hemen açılsın. Biliyorsunuz arkadaşlar 27'sinde Fortnite'a Squid Game sezonu gelecek. Nasıl olacak merak ediyor musunuz? Hemen giriyoruz maçımıza. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için birinciliğimi alacağım. Şöyle kral taclarımı göstereyim. 13 tane kral tacım var. Maçımız başlıyor. Dikkatli izleyin. 2 maç atacağım. Toplam 5-10 dakika sürecek. Toplamda izlemeyi unutmayın. Videoyu sarmadan izlerseniz sevinirim. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ama keşke Blitz Royale'de inşa olsaydı. Arkadaşlar şurada şu basket sahasına atlayacağım. Konforlu kulaşlara. Veya şuraya atlayacağım. Lütfen alın buradan. Arkadaşlar şansımıza mavi sandık diyecektim de değilmiş. Arkadaşlar ilk adamımızı kestik. Arkadaşlar sanki ben girince girişte bir mavi sandık sesi duydum bakın. Dinleyin. Yukarıda mı? Ha burada. Mavi sandık değilmiş. Arkadaşlar Blitz Royale'i sevdiniz mi? Yorumlara yazın. Bence çok güzel bir mod. Anneniz 5 dakikaya çağırdıysa hemen 5 dakikalık maç. Arkadaşlar şu adamı keseceğim. Bot mudur bilmem ama.
Arkadaşlar bir de şu yazılar olmasa daha güzel olurdu oyun. Üstte yazılar çıkıyor. Sonra göremiyoruz. Arkadaşlar çok güzel kestim. Arkadaşlar bu arada yorumlara Diyarda'yı etiketleyin. İnşallah Darda abi yorum yapar. Arkadaşlar videolarımı beğenirseniz canlı yayın da açmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şu altın oraya gideceğim. Ama yok, şu adamı keseceğim ya. Of 33. Arkadaşlar son iki mermilik canı kaldı. Aa, vuramıyorum, çok zor. Allah ne oluyor? Hayır. Dördüncü olduk. Bir maç daha giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar adam geldi bir tane vurdu. Uçtuk ya. Arkadaşlar içeriklerimi sevirsiniz. Canlı yayın açacağım ve videolarımın devamını getireceğim. Bu YouTube kanalını Fortnite oynamak için kurdum. Eğlence için kurdum. Abone için kurdum. Tanımak için kurdum. Her şey için kurdum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu güzelinden şu havuzlu yere atlayacağım. Adlarını daha ezberleyemedim. Güzel sonsuzluk madalyonu geldi. Buradan silahımızı alalım.
Arkadaşlar bir de bu turda çok bot yok mu ya? Battle Royale. Ay Epic Games botları azalt. Ayıp ediyorsun yani. Bu kadar botla oynanmaz oyun. Allah. Arkadaşlar Spiderman beni kesecek. Hayır. Tam bu maç kısa sürdüğü için bir maç daha gireceğim. Kapatmadın değil mi videoyu?
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar pazartesi günü arkadaşımla gelecek. Arkadaşımla da video çekeceğiz. Hep Fortnite oynamayacağız. Bazen futbol videosu çekeceğiz aşağı inip. Bazen tabii herkes videolarımı beğenirse sevinirim. Yani bir 150 abonemiz olsun. 175 abonemiz olsun. Aşağı inip top oynayacağım. Sonra işte vlog falan çekeceğim. İnşallah böyle gittikçe büyürüz. Videolarımı beğenirsiniz. Arkadaşlar Fortnite'da o kadar iyi değilim ama kendimi geliştirmeye çalışacağım. Yani güzel oynuyorum ama yani ne bileyim biraz daha geliştirmeye çalışacağım kendimi. Oo arkadaşlar benim en sevdiğim silah geldi. Arkadaşlar sizin için kestim. İnşallah Arda videolarımı görür ve yorum yazar. Arda abi gelirsen seni çok seviyorum. İnşallah kanalıma abone olup beğenirsin. Bir de yorum yazarsan çok sevinirim. Arkadaşlar nerede sıkıyor bu ya? Birisi bana sıkıyor. Heh. Nerede bu ya? Heh. Arkadaşlar. Hop. Kesiyor muyum? Hocam kesiyordum. Oo, nasıl kestiğimi gördünüz mü arkadaşlar? O videoda yakınlaştıracağım onu. Arkadaşlar bir görseydiniz var ya. Öf. Bak. Ben de şurada şurada eşsiz şeyler var ya, tam oradaydım. Böyle zıplayıp şu silahla bir sıktım adama.
Arkadaşlar en büyük hayalim 150 abone olup serilerimin devamını çekmek. Büyük bir kanal olmak daha doğrusu, onu söyleyeyim. Direkt. Arkadaşlar hiçbir yere kaçamaz. Keseceğim onu. Oğlum gel buraya. Kaçma. Arkadaşlar birazcık zorlandım. Çok stresliyim. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar bir maç daha oynayacağım. Sonra kapatacağım. Arkadaşlar hayalim böyle içeriklerimizi geliştirmek. Fazla abone olması ve like atmanız. İnşallah bir kanalım büyür. İnşallah güzel yerlere gelirim. Öyle bir 1000 abone olsam bana yeter. Yavaş yavaş yarın da böyle bir 12 gibi video gelir arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın lütfen. Bir de bildirimleri açarsanız. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Bakın arkadaşlar bu silah elime alınca yavaşlıyorum. Az önce öyle oldu. Hem de havadayken, inerken. Botlar galiba. Arkadaşlar ben şeyi çok merak ediyorum. Botlar silah alabiliyor mu yoksa sadece ilk gelen silahla mı oynuyorlar? Acayip merak ediyorum. Uf uf. Fena bir kesiş oldu adamı. Arkadaşlar orada bir mermi vurdum yeter bana. Kesmesem de olur.
Ağacın arkasına saklandı ya. Arkadaşlar keseceğim onu ben. Siz hiç merak etmeyin. Var ya. İlla yanına getireceğim ha. İlla şuradan keseceğim. Hocam. Gerçek adam sıktı az önce. Hocam ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kaç adam var? Bismillah. Az önce kim sıktı bana öyle ya? Hayır hayır, gerçek adam geliyor. Abi çok fena ya. Battle Royale ne yapıyorsun Battle Royale? Arkadaşlar çok az canım var, inşallah keserim. Tek attı. Görüşürüz. Videomuzun sonuna geldik. Ve bay bay.